Şu anda çok güzel e, coşkuyla kutluyoruz bayramımızı. Fener alayındayız. E, inanılmaz bir kalabalık var coşkuyla. Herkesin elinde bayraklar. Çok mutluyuz, gururluyuz. Daha önceki kutlamalara nazaran büyük bir artış görüyorum. Çok katılım çok. Teşekkür ediyorum Ahmet Akın'a. O da bize eşlik etti zaten hep beraber. Çok doğal, çok mütevazi. Çok seviyoruz onu.
Bugün çok coşkuluydu. Çok e, kalabalıktı. Sevinçliyiz, mutluyuz.
Güzel bir coşku var bu akşam. Anafartalar, her bütün caddelerde insanlar kalabalık halinde yürüdüler.
E, gerçekten güzel oluyor. Hani hep beraber böyle kutluyoruz böyle günleri ve gerçekten çok böyle duygulu oluyor. İnsan hani böyle duygulanıyor bir de böyle şarkılar falan eşliğinde olunca. E, buradan Ahmet Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Hani böyle güzel organizasyonlar yaparak hani hepimizi birlik içerisinde e, tutuyor. O yüzden ona çok teşekkür ediyorum.
Vallahi duygumuz, düşüncemiz bütün milletimizde bir, aynı. Bütün Balıkesirlilerle aynı.
otuz Ağustos Zafer Bayramımız ve bizim için en büyük bayramlardan bir tanesi. Onun için burada biz de Balıkesir'de, Kuvayi Milliye'nin baş yerinde tüm Balıkesirli hemşerilerimle birlikte birlik beraberlik içerisinde bu coşkuyu paylaşıyoruz. E bu etkinlikleri hazırlarken hem Karesi Belediye'miz hem Altı İl Belediye'mizle birlikte organize ettik. Ben kendilerine de teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese büyük bir yürüyüş yaptık. Büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Çünkü biz memleketimizi çok seviyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde yolumuza devam ediyoruz. Emanet aldığımız Cumhuriyeti de ilelebet yaşatmak, çok daha yukarı çıkartmak için de çalışmamıza durmadan devam ediyoruz. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Yaktılar beni.